Herkese iyi akşamlar. Bu akşam alarm menüsünü işleyeceğiz. Matriks IQ menüsü içerisinde yine çok sık kullanılan menülerden bir tanesi olan alarm menüsünü, alarmı nasıl işleme girip çıkılacağını göstereceğiz. Dilerseniz beraberce başlayalım arkadaşlar. İlk başta yapmamız gereken alarm menüsüne ulaşmak. Alarm menüsüne ulaşmak için grafik arayüzünü kullanabiliriz. Grafik üzerinden direkt alarm menüsüne ulaşabiliriz. Bunun için ilgilendiğimiz kripto paranın tabii ki sembolünü buraya yazıyoruz. Sembol penceresine. Ben BitMEX Paper Trading, yani demo, BitMEX'in demo versiyonu olan kısmı için alım satım düşünüyorum. O yüzden test ismiyle başlayalım. Test XBT USD BitMEX. Yani BitMEX'in testnet'i bu. Bu menü seçiliyken F4 tuşuna basarsak direkt karşımıza BitMEX'in, daha doğrusu bu seçili olan kısımdaki pair geliyor. Buradan istersek 1 dakikalık, istersek 10 dakikalık, 5 dakikalık, 30, 20, 30, 60, kaç dakikalık veya işte günlük, haftalık, aylık veya yıllık gibi dataları alabiliriz. Şimdi bu menü üzerinde şuradaki saat kısmını, çalar saat kısmını tıkladığımız zaman alarm oluşturma kısmı oluşuyor, karşımıza geliyor. Alarm oluşturmaya bastığımız zaman da alarm penceresi karşımıza çıkıyor. Matriks IQ'nun güzel tarafı gelişmiş bir alarm sayfası mevcut. Sol tarafta gördüğümüz piyasa verileriyle alarmı, formül penceresi alarmı, haber alarmları, trend alarmları, indikatör alarmları, raporlanmış emir alarmı, sunucu alarmları, devre kesici alarmı, olaylar alarmları, zincir alarmı gibi birçok seçenek mevcut. Biz kripto para camiasındaki alım satım yapan traderlar için tabii ki bunların hepsini kullanmayacağız. Ben burada belli başlı işime yarayan kullandıklarımı veya sizin de kullanabileceklerinizi göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk başlayacağımız piyasa verileri alarmıdır. Öncelikle sembol seçimi kısmı aktif olmadan gelir normalde. Fakat biz seçtiğimiz için burada karşımıza geldi. Yani testnet XBT USD paritesi BitMEX'te karşımıza geliyor. Burada koşullar kısmını alt tıklarsak eğer AND veya OR var. AND ve işlemi yapar. OR da veya işlemi yapar. Yani ve veya işlemi ile işleme girip çıkmak istersek bunu kullanabiliriz. Fiyat bilgileri kısmı önemli. Sonu seçersek son fiyat bilgisini gösterir. Burada o günkü işte 7 günlük, 30 günlük, 52 haftalık, tavan, tavan gibi birçok fiyat seçeneği mevcut. Biz Açılış, kapanış da değil. Bizim son fiyat bilgisi bizim için kullanışlı olur genelde. Ama istersek de buradan kapanış fiyatlarıyla da işleme girip çıkabiliriz tabii ki. Ve açılış fiyatıyla kullanabiliriz. Burada operatör kısmının altında büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit gibi semboller var. Bunlar olmazsa olmaz zaten. Karşılaştırma yapmak için kullandığımız sayfalar. Değer rakamına da biz kendimiz bir rakam giriyoruz. Yani şu anda diyelim ki bakalım fiyat açılış şu andaki fiyatımıza baktık, diyelim ki 6070 dolar olsun. Biz buraya eğer fiyat 6000 yazayım. 6000 doların aşağısına düşerse bir işlem yapsın. Bana uyarı versin veya alım satım yapsın. Bunun için rakamı yazdım. Fiyat 6000 aşağısına düşerse alarmı emir bağlayı tıkladım. Buradan BitMEX Paper Trading kısmından borsa seçili, sembolümüz seçili, alış işlemi yapacak veya satış işlemi yapacak. Biz ne istiyorsak bir satış işlemi yapsın. Piyasa fiyatından yapacak. Limit fiyattan da yapabilir veya taban fiyatlar var ama bunlar tabii ki her borsada yok. Miktarda diyelim ki 15 tane satacak. Maksimum emir göndermesi bir kere emir göndersin. Ekleyi tıkladığımız zaman 15 tane satış yapacak gibi bir alarm bağladık. Tamam dedik. Ve artık alarmı aktif ediyoruz bu şekilde. Evet, şu anda alarmımız aktif. Kayıt alarmlarım sayfasından aktif alarmı görebilirim. Evet, şu anda basit hareketli ortalamada, dakikalık basit hareketli ortalamada aktif etmiş olarak görüyoruz alarmımızı. Görmüş olduğunuz gibi alarmımız çalıştı ve alış için benden izin istiyor. Gönder basarak şu anda 15 kontrat, yani 15 dolar kontrat emri gönderdim. Bu emriden 5 tane vermiştim. Birincisiydi, ikincisi, üçüncüsünü gönderiyorum, dördüncüsünü gönderiyorum ve beşincisini gönderiyorum. Bakın gördüğünüz gibi 5 kere bu emre girebilirim. Dolayısıyla sistem benden izin istiyor ve ben gönder tuşuna basarak kabul ettirtebiliyorum. Bir sonraki sayfamız için gene alarm sayfamızda formül penceresi alarm sayfasına geçiyoruz. Burada üst tarafta koşullar kısmı var. AND ve işlemi demektir. OR veya işlemi demektir.
Hücre bilgileri kısmına tıkladığımız zaman bakın beyaz bir sayfa açıldı. Buraya bizim formül penceresi tarafından seçtiğimiz hücre datalarını okuyarak ve küçüktür büyüktür işlemi yaparak verdiğimiz değerle karşılaştırarak bir çıkış elde etmesini istiyorsak kullandığımız alarm kısmıdır bu. Şimdi formül penceresini daha önce hiç anlatmadım. Formül penceresine nasıl geçilir onu göstereyim. Şunu kenara çekiyorum. Bunu kapatalım. Matriks IQ turuncu resmi üzerine tıkladığımız zaman aşağı indiğimizde bakın şurada fiyat pencereleri var. Burada formül klasik fiyat penceresi ve formüllü fiyat penceresi yer almakta. Formüllü fiyat penceresini seçtiğimiz zaman karşımıza bir aslında Excel tablosu çıkmakta. Bu çok da Excel tablosundan farklı bir sayfa değil arkadaşlar. Burayı Excel tablosu gibi kullanabiliriz. Diyelim ki A1 kısmının içerisine 5000 yazayım. 5000 değerine girdim. Daha sonra hücre bilgileri kısmına girip buraya A1 datasını girersem ve bu değer kısmına da başka bir değer girersem bunlarla ilgili algoritmik işlem yapıp buna emir bağlama imkanım var. Emir bağlama sayfasından ben buradaki değişen değer veya buradaki A1 hücresinde oluşan devamlı buraya akan değeri kullanarak ben kendime bir alarm kısmı yaratabilirim. Tabii ki bunu yapmak için Excel formülasyonlarını kullanmak doğru olacaktır. O yüzden çok fazla dağılmıyorum buna. Gene de kullanmak isteyen arkadaşlar için faydalı bir sayfa olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Bir sonraki sayfamız haber alarmları sayfası. Matriks IQ haberlerdeki geçen kelimeleri alarak ve o kelimeler geldiğinde bize alarm oluşturacak şekilde bir çıkış sağlayabiliyor. Yani ben arama kelimeleri kısmına mesela BTC down veya işte BTC düşük kelimesi yazarsam diyelim ki ve bunu ara seçeneği sadece başka da arayabilirim veya bu alarma, bu kelimelere bir emir bağlayabilirim. Yani bu kelimelerden herhangi bir tanesi geldiği zaman işleme gir veya işlemden çık yapabilirim. Bu haber sayfalarını tarıyor ve BTC ile ilgili çok ani bir alarm geldiği zaman mesela bu Trump'tan gelen bir haber de olabilir veya işte IMF'den gelen bir haber de olabilir veya başka bir şey de olabilir. Bunları kontrol ederek direkt işlemlerimi kapatabiliyor. Yani haberleri de kullanabiliyorum.
Bir sonraki sayfaya geçersek trend alarmı sayfası. Gene ilgilendiğimiz kripto para borsası içerisinde istediğimiz periyotlarda ve istediğimiz zaman aralığı içerisinde ve istediğimiz fiyatlara geldiği durumlarda işleme girip çıkmasını sağlayan bir trend varsa trendin aşağı veya yukarı kırılacağını öngörüyorsak bu aşağı veya yukarı kırılma durumlarına emir bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani şu fiyattan aşağı kırılınca çalış, şu desteği yukarı kırınca alım yap gibi her türlü kafamızdaki senaryoyu Matriks IQ gerçeğe çeviriyor. Bunun için de oldukça güzel bir sayfadır. Trend alarmları kısmı kullanabilirsiniz. Bir sonrakine bakalım. İndikatör alarmları. Bu da oldukça faydalı, oldukça güzel. Belki en güzel alarmlardan bir tanesi. Bu sayfaya geldiğimizde birincisi grafik sayfasını açık tutmamız gerekmiyor burada. Ama uygulama tabii ki açık olması gerekiyor. Uygulama kapatırsak mümkün değil, tabii ki çalışmayacaktır. Seçtiğimiz hangi borsada hangi parite varsa alt tarafta onun periyodunu, indikatörünü kullanabiliyoruz. Mesela diyelim ki 1 dakikalık için olsun. Ne olsun? Burada birçok indikatörümüz mevcut. Yine şu anda çalışan bir BitMEX Testnet'te bir robotum var zaten. O robotumu şu anda alım yaptı. O robotumu bir de şey bağlayayım. Sinyal alarmı bağlayayım. Bunun için Moving Average seçeyim. 5 periyotluk kapanış değerlerine göre büyük eşittir olduğu zaman diyor kapanış seviyesi alarma gelsin. Alarma emir bağlamayı tıklıyorum. Miktar adet olarak da 15 olsun. Ekledim. Eklediğim anda zaten bu seçeneklerde hemen aşağıya ekledi. Tamam ve kaydet tıkladıktan sonra artık evet şu anda robotum hemen alım sinyali başladı. Gönder tuşuna basarsam eğer alım sinyaliyle beraber hemen alış yapacak. Gönder diyorum. Evet, pardon, alış yapacak. 15 tane aldı. Gördüğümüz gibi fiyat 5 dakikalık ortalamayı moving average'ı kestiği için devamlı alarm gelecektir. Yani üst üste alarmlar gelecektir. O yüzden alarmın sesini ben değiştirebilirim tabii ki. Sesini kapatabilirim. Alarmı durdurabilirim. Alarmı düzenleyebilirim. Tüm alarmları susturabilirim. Listeyi temizleyebilirim ki temizleyeyim şu anda. Yani Kayıt alarmları gönder kısmında direkt alarmım ekrana çıkıyor arkadaşlar. Bir alarm daha çalıştı tekrar başladı. Bunu görüyoruz. Yani bu şekilde alarmlarımı kontrol edebilirim. Ben hızlı olsun diye böyle alt alta yaptım. Siz tabii ki çalışan değerleriyle kullanabilirsiniz. Çalışan alarmları kapatmak içinse bakın alarmlar sayfasının altında kayıtlı alarmlarım kısmı var. Şu anda bir tane alarmım var zaten. Bunu seçip çöp tenekesi tuşuna bastığım zaman alarmı kapatabiliyorum. Bu sayfayı kapatabiliyorum ve böylelikle hiçbir alarm çalışmıyor şu anda. Devam edelim kaldığımız yerden. Raporlanmış emir alarmları, bunu çok kripto piyasası kullanmıyor arkadaşlar. Daha çok BIST 30 Borsa İstanbul kullananlar için hazırlanmış bir sayfa. Sunucu alarmları yine aynı şekilde bunu kullanılabilir ama zaten buna gerek yok. Bizim yukarıda piyasa verileri alarmımız var şurada görüldüğü gibi. Devre kesici alarmı gene biz kullanmıyoruz. BIST piyasası, Borsa İstanbul piyasası kullanıyor. Olaylar alarmlarını da kullandım pek söyleyemem. Burada oluşan olaylar sayfamız var. Şurada sanırım olaylar isminde bir sayfamız var. Bakın şunları kapatayım. Twitter'a bakıyor aynı zamanda bu kısım. Piyasa özetine bakıyor. Olaylar sayfasından gelen herhangi bir data da bir bilgi varsa bu bilgisayarı kullanabiliyor. Ama biz daha çok kripto para camiasında olduğumuz için çok kullandığımız bir sayfa olduğunu söyleyemem. Zincir alarmları, bu da kayıtlı alarmlar arasında birkaç alarmı birbirine zincirle bağlayabiliriz. İşte onun için kullanılan sayfa. Ben genelde alarmları ayrı ayrı kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde alarmları kullanıyorum. Alarm sayfası oldukça faydalıdır arkadaşlar. Tabii ki ama emir gönderip almanız için veya borsada bir emir, bir alım, bir satım yapmak için alarm sayfasıyla mutlaka API'lerden ilgili borsaya bağlı olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Önemli bir noktayı unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.